Hepinize hayırlı, bereketli, güzel bir gün diliyorum. Gönül Abla kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu akşam sizinle birlikte iftara harika bir ana yemek yapacağız tekrar. Tavuk sarma yapacağız. Arkadaşlar çok güzel bir lezzet olacak. Harika bir damağınıza hitap edecek bir tat olacak ve yanında beşamel soslu makarnamız var. İkisi birbirine çok yakışıyor. Bakın nasıl ayrıldı görüyorsunuz. Tavuklar birbirinden. Çiğden yapacağız. Böyle tavada küçük bir cızbız yapıp hemen fırına vereceğiz. Ama korkmayın pişmez diye, gayet güzel pişiyor. Çok da güzel bir ana yemek oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki Gönül Hanım her yaptığınız öyle diyorsunuz, güzel diyorsunuz. İnanın tattırmadan, kimseye yedirmeden, herkesten aynı fikri almadan hiçbir tarifi paylaşmıyorum, paylaşmayacağım. Yapım aşamalarıyla başlayalım isterseniz. Bu yemekte ben göğüs kullandım ama Talex de kullanabilirsiniz. Daha yumuşak severler için söylüyorum. Talex de kullanabilirsiniz. O da gayet güzel sarma olacak şekilde uzunluğu var. Döverek, genişleterek, aynı işlemi uygulayarak Talex'ten de yapabilirsiniz. Göğüs sevmeyenler adına diyorum. Hemen göğüslerden parça parça böyle filetolar çıkarıyoruz. Göğüsten her zaman böyle düzgün parçalar çıkmayabiliyor. Bakın bu da onlardan bir tanesi. Ama biz ne yapıyoruz? Mutfakta çareler tükenmiyor ve hiçbir şeyi heba etmiyoruz. Gayet güzel bir şekilde inceltiyoruz. Çünkü döverek onu incelteceğiz, şekillendireceğiz. Gayet de güzel pişecek. Korkmayın buradan. Buraları fazla kesmiyorum. Nasıl kesiyorum, nasıl kalan parçaları birleştiriyorum diye göstermek istedim. Bakın bu küçük bir parçaydı ama onu da açarak gayet güzel düzgün bir şekilde çıkardık. Hepsini birlikte aynı şekli veriyoruz. Bu da son parça. Böyle büyük göğüsler olunca çok daha güzel şekil veriliyor arkadaşlar ama tabi paket alınca içinde ne var diye anlayamıyoruz. Bunu tavuk kasabından alacak olanlar orada da fileto şeklinde yaptırabilir. Evde yapımı da kolay. Kendimiz de yapabiliriz gördüğünüz gibi. Bir poşetin içerisine zeytinyağı döktüm ben ve ince ince doğradığım filetoları içerisine koydum. Onları döveceğim. Bir et dövücüyle, yoksa bir bardakla, benim yokmuş. Yok. Yani o da bir eksikmiş. İnşallah tamamlayacağız. Bakın dövüyorum böyle güzel bir şekilde inceltiyorum eti. Çünkü çok fazla pişirmeden fırına vereceğiz ve göğüs biraz zor pişer. Ama inanın ki çok kolay pişecek. Böyle gayet güzel bir şekilde inceltiyoruz. Poşet bize yardımcı oluyor bu arada. Bakın gayet güzel incelttim. Gayet güzel durdu. Bunu biraz fazla dövmüşüm. Niye bilmiyorum ama oluyor ara sıra, hem çekim yapmak hem iş yapmak hem iftar hazırlamak zor oluyor. Demek streslenmişim, bunu fazla dövmüşüm. <laughs> Bu arada bakın ama sakın ola ki bu sizi korkutmasın. Ben yaptığım yanlışları da sizinle paylaşıyorum. Hiç problem değil.
Hemen bütün tavuklarımı fileto şeklinde kesip dövdükten sonra karabiberle pul biberle birlikte yığıyorum üst üste tuzla birlikte. Sonra çeri domatesi kullanıyorum, böldüm. Yoksa sorun değil, domates, normal domates de kullanabilirsiniz. İçerisinde kaşar peynirim de var benim. Telli peynirim, kaşar peyniri hiç fark etmez. Hemen dövüp hazırladığımız bir tavuğumuzu alıyoruz. Domatesleri diziyoruz. Telli peynirleri içine koyuyoruz. Bakın bu çok aman aman büyük olmadığı için kenarlarını katlamadım. Ama hiç sorun değil. Her iki şekilde de size göstereceğim. Alttan bir kürdanla tutturuyorum. Çünkü tavada bir iki çevirecek olduğumuz için tavuk birbirini toplayana kadar açılmasını istemiyoruz. O yüzden bakın böyle tavuk sarmaları yapıyoruz. Bu daha büyük bir parça. Bunun yanlara katlıyorum. İçe doğru yanlarını katlıyorum. Göstereceğim. Bakın şimdi görüyorsunuz. Bu da ayrı bir güzellik oluyor. Ama her ikisi de gayet güzel oluyor. Bakın bu tavuğun biraz fazla parçalanmıştı ama hiç sorun değil. Biliyorsunuz tavuk eti pişince toparlıyor kendisini. Hiçbir şekilde kaşarları içinden akmadı. Gayet de güzel oldu. Bakın hazırladım. 6 tane yaptım ben. 4 kişilik bir aileyiz ama yetiyor. Bir tavaya yağ koydum. Böyle biraz ocağı kızdırdıktan sonra tavuklarımı içerisine alıyorum. Böyle bir çevireceğiz. Rengi dönecek sadece arkadaşlar. Hemen ondan sonra fırın tepsimize alacağız ve fırına vereceğiz sosumuzu hazırlayıp. Böyle bir iki bakın açıklıkları var ama korkmayın. Zaten pişerken görüyorsunuz, göreceksiniz. Hiçbir şekilde kaşarlarımız akmıyor. İçine hapsoluyor. Gayet güzel bir şekilde piştikçe çevireceğiz. Bakın toparlanıyor hemen. Ve tavuğun etini dövdüğümüz için böyle hemen hemen pişmiş gibi oluyor arkadaşlar. Böyle yoran bir yemek değil gerçekten. Yapım aşaması da pişirmesi de zahmetli değil. Ama tabii çekim yaparak pişirdiğimiz için onun biraz zahmeti olabiliyor. Olsun, o da sizin için değer. Bakın nasıl parçalanıyor alırken onu. Yani yarıya pişiyor. Bu onu dövüp de inceltmek çok önemli. Hemen borcamın içerisine alıyorum bütün tavuklarımı. Bakın bu da açık bir şekilde kaldı ama hiç sorun değil. Hemen sosumu ayarladım ve üzerine döktüm. Sosum bir bardak kalan yağın içerisine bir kaşık salça koydum. Bir bardak su döktüm. Karabiber, pul biber, biraz kekik koydum. Karıştırdım. İyice üzerine döktüm. Ve hemen çeri domateslerden şöyle birkaç tane yıkadım. Süs olsun diye içerisine attım. Fırınlanmışı da çok severim. Bakın görüyorsunuz nar gibi kızardı. Cızır cızır oldu böyle. Akabinde şimdi fırından alacağız ve kaşar peynirlerini koyup üzerine tekrar fırına kaşar peynirleri eriyene kadar göndereceğiz. Benim çocuklarım biraz böyle kaşarı yanık yanık sever. O yüzden ben biraz fazla tuttum içeride. Siz kaşarlarını eritir eritmez dışarıya alabilirsiniz. O da ayrı bir lezzettir. Tamamen zevk meselesidir.
O yüzden herkesin evinde mutfağındaki kurallarını kendi bilir. Her iki şekilde de çok güzel oluyor. Hemen beşamel soslu makarnamızı yapmak istiyoruz. Bu arada ben kaynamış su kullandım arkadaşlar. Vakit yaklaştığı için işim kolaylaşsın diye. Böyle bir tencerenin içerisine kaynar su koydum, tuz koydum, sıvı yağ döktüm makarnaların birbirine yapışmasın diye. Bir paket makarnayı döktüm içerisine ama 4 kişiye fazla geliyor. Yarım pakette kullanabilirsiniz. Ama 6, 7, 8 kişiyseniz bir paket normaldir. Böyle beşamel soslu makarnalar, tavuklar, işte patatesler, bunlar bir anlık yenmeli diye düşünüyorum ben. Çünkü bir daha ısıtılmıyor, o lezzeti olmuyor. Bunu da baştan söyleyeyim. Ve hemen beşamel sosumuzu yapmaya koyuluyoruz. Makarnamızı haşladık. Ben anneannemden gördüğüm bir yöntemi yaparım her zaman. Makarnayı 5-6 dakika kaynatırım. İçerisine bir bardak soğuk su dökerim. Kapağını kapatırım. O daha güzel şişer 5 dakikaya kadar. Hemen bir böyle dolu kaşık tereyağının içerisine 2 kaşık un koydum. Ve iyice kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İyice kavurduktan sonra arkadaşlar 3,5 bardak su ekliyorum buna. Çünkü neden diyeceksiniz? Nedeni şudur. Hem içerisine kaşar koyacağız, hem makarna koyacağız ve fırına atacağız. O yüzden makarna da onu emecek olduğu için tam kararı kalacaktır. 3,5 bardak su koyuyoruz. Bunu unutmuyor. Süt koyuyoruz. Bunu unutmuyoruz. Ve bir yemek kaşığı kadar da krema. Ya çok yakışıyor. Beşamel sosa da yakışıyor, gratenlere de yakışıyor, çorbalara da yakışıyor. Ben evimden hiç ihmal etmiyorum. Sürekli kullanıyorum. Bakın bu katılık bize yetiyor. Hemen makarnamızı süzüyoruz. Gayet güzel bir şekilde bakın zaten kendini bırakıyor. Soğuk su ona bırakma sebebi oluyor. Şöyle bir avuç kadar da telli peynir koydum yine içerisine. Kaşar da olur. Hemen karabiberimi vurdum. Beşamel sosun olmazsa olmaz tek baharatıdır. Karabiberi ve tuzumuzu da attık. Ve şu anda haşlayıp süzdüğüm makarnalarımı beşamel sosumun içerisine atacağım. Böyle bir karıştıracağım onları. Çevireceğim. Ve hemen fırın tepsime alacağım. Çok da kolay bir yemektir. Böyle etli yemeklerin yanına çok yakışır. Fırında beşamel soslu makarna, fırında beşamel soslu gratenler. Onlar çok güzel oluyor. Elimden geldiğince sizinle bu tariflerimi paylaşmak istiyorum. Paylaşıyorum da. Umarım böyle sofralarınızı hazırlarken tariflerine bakabileceğiniz biri haline gelirim. Bakın telleniyor peynirim, böyle harika bir lezzeti oluyor. Hemen bir fırın kabımın içerisine alıyorum. Gayet güzel bir şekilde kendini toparlamış. Kaşar her yerini sarmış. O sütün, unun, tereyağın lezzetiyle birlikte çok güzel bir görseli ve tadı da aynı o derecede çok güzel oluyor.
Hemen düzeltiyorum. Düzelttikten sonra üzerine kaşar peyniri rendesi koyacağız. Bu fırındaki makarnaların olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Çok da güzel yakışıyor. Önce karabiberimizi ve biraz toz kırmızı biber koydum. Biz baharat biraz fazla seviyoruz. Sevmeyenler eklemeyebilirler. Hemen kaşar peyniri rendesini üzerine bolca gezdiriyorum. Ve gezdirdikten sonra böyle bir parça, belki bir yemek kaşığı kadar da tereyağı. Bir yemek kaşığı da beşamel sosuna koyduk. Bir yemek kaşığı tereyağı da böyle üzerine parça parça bir şekilde koyup hemen fırına veriyoruz. Böyle iftara 15 dakika kala kızgın fırına verin. Sıcacık sıcacık sofralarınıza getirin. Bakın şöyle altlı üstü pişiyorlar. Harika bir görüntüsü var. Lezzeti de öyle. Sizi sizden alabilecek kadar güzel. Bu arayı niye boş geçtiğimi hiç bilmiyorum ama sanırım fırından beşamel soslu makarnamı çıkarmak için bu arayı biraz boş bıraktım. Kesmeyi de unutmuşum arkadaşlar. Hemen bir boşlukta burada <laughs> bırakmışım. Niye bilmiyorum ama bazen böyle karışıyor iftar saatine yakın. Ben de çabuk çabuk böyle konuşayım, sizinle paylaşayım, siz de yapın istiyorum. Heyecanlanıyorum. Bakın çok güzel görünen iki yemeğimiz var. Hemen sunum yapalım, servisini yapalım. Bakın kaşar peyniri telleniyor. Çok da güzel oldu. Çok güzel bir lezzet. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Evimde yemediğim, yapıp sevmediğim hiçbir tarifi sizinle paylaşmıyorum. Paylaşmayacağım. Bakın harika bir lezzeti var gerçekten. Benim oğlum çok yemek seçer ama bunu çok beğendi. Görüyorsunuz. Uzun makarna illa kullanmanıza gerek yok. Farklı makarnalarla da çok güzel oluyor. Hemen böyle bir içini de kesip size göstereyim. Çok güzel böyle bölünüyor. Çiğden koyduk yani, çok aman aman da pişirmedik onları tavada. Ama çok güzel bir lezzeti var. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Tariflerimin hepsini denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel lezzetler. Gerçekten bunlardan kendinizi mahrum etmeyin. Çok da lezzetli oluyor. Kanalıma abone olmanızı, bu yolda bana destek olmanızı, yorumlar yapmanızı, istediğiniz tarifleri söylemenizi çok isterim. İnsanları çok seviyorum. İnsanlarla anlaşmayı çok seviyorum. Hepinize hayırlı, bereketli, güzel bir gün, hayırlı iftarlar diliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a